Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta yeni bir videoyla beraberiz arkadaşlar. Hatırlıyorsanız ki en son videoyu 10 ay önce atmıştım ve 10 ayın sonunda artık yeni bir videoyla beraberiz arkadaşlar. Bugün video atmanın sebebi can sıkıntısı ve biliyorsunuz ki bugünlerde herkes evde kalıyor ve dışarı çıkmakta zorlanıyor, işleri oluyor biliyorsunuz ki virüs vesaire. O yüzden bugün video çekmeye ihtiyaç duydum. Çünkü sizin gibiler için eğlence ve aktivite için video çekme kararında bulundum. Ve başlıyoruz çünkü aklıma gelecek başka bir şey yok. Neyse. Bu Minecraft sürümü 1.16.0.60. Uzun bayağı yani, söyledim üşenmeden. Bu sürümde yeni şeyler geldi arkadaşlar. Bilen biliyor ama bilmeyen için ben size söyleyeyim. İlk başta en çok sevdiğim şey karaktere kıyafet, saç, göz vesaire şey alabiliyorsunuz. Sadece o değil, emojiler de var. Mesela bunu yaptığınız zaman el sallıyor. Çok şirin ve çok güzel olmuş. Bayıldım yani. Bir de pelerinler de var. İstediğiniz pelerini de ekleyebiliyorsunuz. Bununla ilgili de ayrı bir video yapabilirim. Ya da nasıl yeni emojiler ekleyebiliriz. Ya da bu şekilde olmasa da başka bir şekilde nasıl yapılacağını size göstereceğim arkadaşlar. Neyse, konumuzdan fazla sapmayalım ve oyunumuza girelim. Bugün size anlatacak olduğum bir mod var. Daha doğrusu add-on. Yani mod diyemeyiz bu şeye. Farklı bir şey daha doğrusu. Şimdi yüklenirse size göstereceğim arkadaşlar. Bu arada bu 10 ay içerisinde neler oldu diye sorabilirsiniz. Başka bir telefona geçtim çünkü önceki telefonumda problemler falan oldu. Ve arkadaşlar ilk önce size şunu göstereyim. Ya da göstermeyeyim, sonra gösteririm size arkadaşlar çünkü video uzamaması için. Şimdi size gösterecek olduğum şey bunlar arkadaşlar. Demir ve elmas, ne deniyordu bunlara? Bir saniye. Matkap. Evet. Bunlar gördüğünüz gibi elmas ve demir matkap. Bunların arasındaki fark nedir diye soracak olursanız arkadaşlar, ilk önce size görülebilecek farklılıkları göstereyim. İlk önce bunu aldığınız zaman elinize Size yavaşlık 2 ve çabukluk 2 veriyor. Yavaşlık 2 vermesi kötü ama neden yavaşlık 2 verdiğini de size göstereyim. Aynı zamanda buna da baktığınız zaman bir değişiklik yok. Ama şimdi farkları size göstereceğim. İlk önce şunu elimden atayım. Evet. Buraya da örümcek doluşmuş arkadaşlar. Böyle vurabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi iki vuruşta öldü. Bu ise bir vuruşta öldü. Farkını gördüyseniz elmasın demir matkabından daha güçlü olduğunu görebiliyorsunuz hasar bakımından. Peki ya bu hasar haricinde başka ne işe yarıyor? Göstereyim size arkadaşlar. Görüyorsunuz. Bildiğiniz yani taratıyor. Nereye yürüyorsanız arkadaşlar orayı kazıyor. Gördüğünüz gibi nereye yürüyorsanız sağa sola döndüğünüz zaman da şey oluyor. Bunun şöyle bir kötü yanı var arkadaşlar. Mesela bunu yaklaştığınız zaman, mesela bir ev yaptınız diyelim, bir eve gireceksiniz. Yanlışlıkla şuraya yaklaştığınız zaman bu bloklar kırılabilir ve kötü yanı da bu zaten. Ama kırmak istemiyorsanız mecbur yani böyle uzaktan kırmanız gerekiyor. Survival modunda, hatta size onu açayım daha iyi anlatmak için. Bazen chat biraz zor açılıyor. Özür dilerim arkadaşlar o konu için. Şimdi game mode 0 yapalım. Survival'dayız. Şimdi bunu kırmak, gördüğünüz gibi, yani bu şekilde kırmaya çalıştığınız zaman gördüğünüz gibi de canını gösteriyor. Ama öbür türlü yaptığınız zaman kırılmıyor. Gerçi evet, bakın kırılmıyor gördüğünüz gibi. Elmasla da denediğimiz zaman gördüğünüz gibi yine şey oluyor. Yani böyle yaptığınız zaman canı gidiyor eşyanın ama öbür türlü yürüdüğünüz zaman canı gitmiyor arkadaşlar. Yani sınırsız canı var. Bir de dediğim gibi bunların hasar farkları da var arkadaşlar. Yani özellikleri bu kısacası. Bir de böyle aşağıya doğru falan kazamıyorsunuz. Yani işin diğer tarafı da o maalesef. Gerçi aşağı doğru falan kırmasını da gerçekten isterdim ama öyle olmadı tabi. Şimdi arkadaşlar size yapılışını göstereyim hemen. Game mode 1. Ondan sonra bakın gördüğünüz gibi şöyle yukarıya çıktım. Çıktım. Ondan sonra geliyorum buraya.
Ha bu arada bunu Creative'den alabilirsiniz. Yani mesela Creative'den nasıl alacağınızı göstereyim. Creative. Creative. Artık <laughs> diyemiyorum ya. Neyse. Give at s. Şimdi yapacak olduğunuz şey D A da. Yanlışlıkla emojileri açtım. Özür dilerim. İki nokta üst üste. Sonra demirse İngilizce yazıyorsunuz. Iron alt tire drill yazdığınız zaman bir tane veriyor arkadaşlar demir. Aynı şekilde şu saati bir değiştireyim. Pardon. Saat gündüz. Tamam. Ondan sonra elmas içinde arkadaşlar. Elmas içinde arkadaşlar. Game mode. Game mode. <laughs> Ah. Evet. Ondan sonra da iki nokta üst üste diamond drill yazdığınız zaman da arkadaşlar bir tane elmas veriyor size. Gördüğünüz gibi. Burada gözüküyor. Şimdi yapılışına geçelim arkadaşlar. Şimdi diyeceksiniz ki ben bunu survival'da nasıl yapacağım arkadaş? Bana onu anlat diyorsanız eğer hemen göstereyim. Yapılışı aslında biraz zor. Yani gerçekten zor, kolay değil. Şimdi ilk önce malzemeleri açıyorum. İlk önce bize elmas kazma, elmas kürek diye hatırlıyorum ve elmas balta idi galiba. Bunlardan bir tanesini, pardon, şöyle şöyle şöyle. Sonra ortasına bir tane nether yıldızı. Nether yıldızı, nether, nether, nether. Bir tane nether yıldızı. Sonra ortasına bir tane redstone. Sonra da yanlarına da demir blok, ama demir bloğu bir bulursam şurada olması lazım. Demir blok, bekleyin. Şurada. Bakayım, dur, dur, dur. Heh, demir bloğu. Demir bloğu burada. Buraya da ne gelecek? Bir saniye bekleyin arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hemen geldim. Eksik olan malzemeye bakıp hemen geldim. Eksik olan malzememiz redstone yineleyici arkadaşlar. İki tarafına da koyuyorsunuz. Ama şu anda gözükmüyor. Gözükmüyor çünkü benim hatam. Çok özür dilerim. Burada balta olmayacak. Baltayı fırlatıyoruz. Burada yine kazma olacak. Gördüğünüz gibi demir matkabımız var arkadaşlar. Biraz takıldım, sorry. Peki bunu yaptık diyelim.
Şimdi ne yapacağız? Peki elmas matkabı nasıl yapabiliriz? Yine aynı mantıkla, tek farkımız buraya yine kazmaları ekliyoruz. Buraya da elmas küreği yine ekliyoruz. Pardon. Elmas küreği ekliyoruz. Buraya da bunu koyuyoruz. Ve ortada normalde redstone olması gerekirken ortada demir blok olup yanlar redstone olacak arkadaşlar. Şimdi bekleyin biraz. Gördüğünüz gibi hemen bulursak olur galiba. Evet. Şöyle. <laughs> Yine hata yaptım. Yine benim hatam, çok özür dilerim. Yanlarda redstone olmayacak. Kusuruma bakmayın, bu videoda biraz sıkıntılar oldu. Ama alışın artık lütfen. Evet arkadaşlar, geldim. Gördüğünüz gibi nerede hata yaptığımı anladım. Arkadaşlar elmas kazma, elmas matkabı, özür diliyorum, yapabilmek için ortaya bir tane kazma koyacaksınız. Ama nedense koyamıyorum. Bug galiba bu. Bug oldu galiba. Bekleyin. Evet arkadaşlar, nerede hata yaptığımızı da bulduğumuza göre nasıl yapıldığını bakabiliriz. Gördüğünüz gibi ilk başta kazmalar vardı. Onun yerine artık kürek var. Bir de ortada bulunan kazma da artık, yani kürek de artık kazmaya dönüştü. Ve ortada bulunan redstone bloğu da demir oldu ve yanlarında da elmas var. Gördüğünüz gibi maliyetli ama çok etkili. Mesela örümceklere tek attı gördüğünüz gibi. Ve bayağı da iyi, güçlü. Yani diyeceklerim de bu kadar. Modu tanıttım gördüğünüz gibi. Bayağı işinize yarayabilir. Mesela survival mod, survival yaptığınız zaman bayağı işinize yarayabilir. Bir de bunun şöyle bir özelliği var. Survival'a girdiğiniz zaman size bayağı XP kazandıracağı için bayağı yararlı. Mesela 0 yaptık. Kömür falan kazdınız diyelim. İşinize yarar. Gördüğünüz gibi bayağı kazıyoruz. Tabii ki XP vermemesinin sebebi yani kömür falan olursa anca XP verir. Öbür türlü vermez. Bakın mesela. Bakın mesela. Neresi olabilir? Şu anda bulamadım ama bakın mesela şöyle. Bunu kazdık diyelim. Bunları bol bol böyle kazabilirsiniz. İşinize yarayabilir. Bir de kötü yanı şu, yukarıya çıkamadığınızdan dolayı böyle sürekli gitmeniz gerekiyor. O var yani. Ondan hariç her şey güzel. Bakın mesela burada. Bakın bayağı da XP veriyor. Gördüğünüz gibi.
Bakın bakın bakın. Oo, bayağı verdi. Evet arkadaşlar, şimdi diyeceğim bu kadar. Yani anlatacaklarım bu kadar. Bugünkü video çekmenin sebebi biliyorsunuz ki virüs vesaire. Boş kalmamak için de tabi böyle video çektim. Belki de devam edebilirim. Hatta devam edeceğim arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar. Biraz da 12 dakika falan biraz uzadı. Bir dahakine başka videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çokça iyi bakın. Bay bay.